Yoy. Bugünkü konumuz Ashihara Karate'de Ennogoki dairevi teknikler. Ana başlık olarak Yotsu no Rain, dört yol anlamına gelir. Bir artı işareti olarak bize göre sol taraf 1, sağ taraf 2, sol taraf 3, sağ taraf 4. Yönümüzü ne tarafa doğru çevirirsek çevirelim bize göre yönler aynı değişiyor. Sol 1, sağ 2, sol 3, sağ 4. Yani tek rakam 1, 3 sol tarafta, çift rakam 2, 4 sağ tarafta. Ashihara'nın temelinde bu ayak hareketleriyle hareket ediyoruz. Yoi dedik. Sağ ayak sabit. Yoi'da çıkamaite'de sol birinci kareye bastığı zaman bir Shitatsu no Rain. Sol ayağı tekrar geriye çekiyoruz. Şimdi tersi sol ayak sabit sağ. İkinci rain Futatsu no Rain. İkinci rain sağ ayağı geriye çekiyoruz. Şimdi ise tersi sağ ayak sabit. Üçüncü rain'dan çıktığı için ayak 1, 2, 3. Direkt üçüncü rain'dan hareket ettiği için Mitsu no Rain direkt dördüncü bölge hareketine düşüyoruz. Burada tek bir ayak hareketiyle dördüncü bölge hakimiyeti vardır. Diğer tersinde ise sol ayak sabit. Sağ ayak bu sefer dörtten hareket ettiği için direkt üçüncü bölgeye düşer. Yotsu no Rain, dördüncü rain, üçüncü bölge. Tekrar baştan hareket ettiğim zaman 1, Shitatsu no Rain, 2, Futatsu no Rain, 3, Mitsu no Rain, 4, Yotsu no Rain. Şimdi ise birinci rain birinci bölge hareketine geçiyoruz. 1, Shitatsu no Rain birinci rain'den hareket edip sağ ayak geriye çektiğim zaman 45 içerisinde birinci bölge hakimiyeti direkt rain'e geçmiş oluyoruz. Tersinde 2, 2 Futatsu no Rain, ikinci rain'den direkt ayağımızı geriye çektiğimiz zaman ikinci rain ikinci bölgedeyiz. 3 ve 4'te değişiklik yok. Yine aynı şekilde üçüncü rain direkt dördüncü bölge. Diğer tarafta dördüncü rain üçüncü bölge. Daha basit bir şekilde anlatılmak gerekirse sol ayak 1, sağ ayak 4'e bastığı için 1 artı 4'ü kullandık. Birinci rain birinci bölge. Veyahut da tersinde 1, Shitatsu no Rain, sağ ayak bize göre Yotsu no Rain çiziyordu. Birinci rain birinci bölge hakimiyetini kazanabilmek için 1, Shitatsu no Rain artı Yotsu no Rain ile beraber birinci rain birinci bölge. Diğer tarafta ise 2 artı 3'ü kullandığın zaman ikinci rain ikinci bölge. Aynı şekilde isim olarak kullandığımız zaman 2 Futatsu no Rain sol ayağı geriye çektim. Bize göre burası Mitsu no Rain çiziyordu. Mitsu no Rain'i ikinci rain ikinci bölgeye kullanıyoruz. İkinci rain direkt çektiğim zaman ikinci bölge hakimiyeti. Ennogoki dediğimiz dairevi teknikler Ashihara Karate'de budur. Öz.